Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olacağız Allah'ın izniyle. Sen nasılsın teyze?
Allah, ben de iyiyim. Şükür şükür oğlum.
Şükredeceğiz.
E, tabi tabi Allah'tan geldi.
Geride bırak. Ne yapacaksın?
Allah'tan geldi, ne diyor ki?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Boya mı yapıyorsun? He? Tamam. Ne kadar güzelmiş bu boyalarınız ya. Çok güzel.
AFAD gönüllüleri efendim çok iyi çalışıyorlar, sağ olsunlar. Harika. Her türlü işimize koşturdular, çadırlarımızı kurdular. Her şeye yardım ettiler yani.
Ne güzel resimler yapıyorsun.
İyice doldu, iyice doldu.
Nasılsınız teyze? İyi, burası iyi. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hoş bulduk. Tekrardan geçmiş olsun. İyi olacağız, daha iyi olacağız. Ne yapalım? Daha iyi olacağız inşallah. Bunları geride bırakacağız yani. Başka çaremiz yok. Yani Cenab-ı Hak yaşanabilecek en büyük şeyi yaşadık yani. Tekrardan çok geçmiş olsun. İyiyim Allah'ım. İyisiniz inşallah.